Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekkom Haber Bülteni üç Aralık iki bin yirmi beş. Endişelerimiz küçümseniyor. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasından bu yana A B ülkeleri yaklaşık iki yüz milyar dolarlık Rus varlığını dondurdu. A B Komisyonu'nun bu varlıkların Ukrayna'ya sunulacak bir krediye teminat olarak kullanılması tasarısına varlıkların büyük kısmı ülkesinde bulunan Belçika Dışişleri Bakanı Maxime Prevot itiraz ederek parayı kullanıp Belçika'yı risklerle baş başa bırakmak kabul edilemez dedi. Göçmen karşıtı yapay zeka videolarına rekor tık. TikTok'ta tamamen yapay zeka ile üretilmiş kırk üç bin videonun bir ayda dört buçuk milyar görüntülemeye ulaştığı tespit edildi. Göçmen karşıtı bu sahte haberler moderasyonun aylarca gözünden kaçarken bazı hesaplar Sky News veya A B C gibi tanınmış yayıncıların görsel kimliklerini taklit ederek göçmen karşıtı sahte haber videoları yayıyor. Zenginler vergilendirilsin. Fransa'da emekçiler için kemer sıkma, patronlar içinse büyük teşvikler içeren iki bin yirmi altı bütçesine karşı üç sendikal konfederasyonun kararıyla grev ve eylemler yapıldı. Eylemlerde zenginler vergilendirilsin, kamu hizmeti kaliteli hale getirilsin, emeklilik reformuna iptal, sosyal ilerleme, sosyal adalet ve savaş için değil kamu hizmeti için bütçe gibi sloganlar öne çıktı. Silahlanmada şeffaflıktan eser yok. iki bin on sekizde hafif silahlarla donatılmış kriz müdahale odaklı güvenlik gücünü beş bin askerlik tam teşekküllü bir orduya dönüştürme kararının ardından Kosova, silahlanmaya en az dört yüz otuz milyon euro harcadığını açıkladı. Hava sahası halen NATO'nun sorumluluğunda olan ve hava kuvveti bulunmayan ülkenin Savunma Bakanlığı fiyat detaylarının satıcı tarafından gizli tutulmak istendiğini belirtse de şeffaflığın en az silahlanma kadar önemli olduğu ifade ediliyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.